He, bu da güzel. Bilişim suçlarında en sıkıntılı dosyalar ve olaylar hangileridir? Bu durumu bana soruyorsanız direkt tahmin etmeniz gerekirdi. Tabii ki en sıkıntılı dosyalar bilişim suçlarında TCK 158 1F son nitelik dolandırıcılık dosyaları ve ama şöyle bir durum var. Örgütlü dosyalar. Hani bu forex dolandırıcılığı, kripto dolandırıcılığı örgütsel bir şekilde işleyip yani burada bir örgüt durumu oluyor. Bu örgütte 50 kişi, 100 kişi olabiliyor ve dolandırdıkları kişiler, suç işledikleri kişiler, müştekiler 150 kişi, 200 kişi oluyor. Zarar miktarı hani milyarlarca TL bile olabiliyor. En sıkıntılı dosyalar bunlar çünkü bunların duruşmaları çok uzun sürüyor. İddianameleri çok uzun. Minimum 1000 sayfa, 1200 sayfa, 2000 sayfa. Bir iddianamenin de çok öyle uzun olmasının en büyük sebeplerinden biri şu: şüpheli sayısının çok olması, sanık sayısının çok olması, onların ifadeleri iddianameye yazılıyor. Olay durumu iddianameye yazılıyor ve daha sonrasında müştekilerin ifadeleri iddianameye yazılıyor ve ayrıca oradaki tape kayıtları var, teknik takip tutanakları var. Buna benzer suçun işlendiğine dair, belirli iddia durumlarına dair deliller var. Ona istinaden Sayın Savcılığımız bunları derin bir araştırma neticesinde siber suçlar birimindeki kolluk kuvvetlerimiz nezdinde, onların araştırmaları nezdinde Sayın Savcılığımızın başında olduğu soruşturma işlemleriyle gerekli sonuç alınıyor. Gerekli bu araştırma işlemleri yapıldıktan sonra bu uzun sayfalı, çok yüklü iddianame gerekli evraklar hazırlanıp görevli ve yetkili Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderiliyor. Buna istinaden gerekli yargılama durumları yapılıyor.